Merhaba değerli arkadaşlar. Malumunuz olduğu üzere arıcılık sektöründe konular çok çeşitli ve arıcılarımız da sağ olsun her konuda bilgi edinmek, yeni bilgilere ulaşmak konusunda büyük bir çaba sarf etmektedirler. Tabii sektör olarak en önemli olan olay şey şudur. Arıcılık niçin yapılır? Bu hobi amaçlı yapılabildiği gibi, yani amatörce, geçimini arıcılıktan temin etmek amacıyla da yapılabilir ya da ikisinin ortası ekonomiye katkı anlamında da yapılabilir. Tabii arıcılığı sınıflandırmaya kalktığımız zaman pek çok farklı şeyler söyleyebiliriz. Ancak ana hatlarıyla biz hep şunu istemişizdir. Türkiye'de arıcılıktan geçimini temin eden arıcılarımızın gerçekten karlı ve verimli bir arıcılık yapmasıdır. Zaman zaman şunu söylediğimi çok duyarsınız. Hobi anlamında arıcılık yapanları bu anlamda fazla değerlendirmiyorum. Sebebi de şu. Hobi anlamında yapan için bir keke 300 lira vermek, bir muma 500 lira vermek pek enterese etmez. Niye? Çünkü onlar hobi amaçlı yaptığı için masrafa bakmazlar. Zaten arı malzemeleri veya ürünleri satanlar daha çok hobicilerden kar elde eder zaten. Sebebi de budur yani. Ve bu da çok doğaldır. Tıpkı her zaman örnek verdiğim gibi akvaryum balığı satan kişiye gittiğiniz zaman küçücük 5 santimlik bir balığa 5000 lira verirsiniz. Ama yemek amacıyla balık almaya gittiğiniz zaman 5 santimlik balığın yüzüne bakmazsınız ve kilosu 500 liradan fazla olduğu takdirde o balığı bile almamaya çalışırsınız. Ekonomik düşünürsünüz. O anlamda hobici ile profesyonel arasındaki fark biraz da bu noktadan kaynaklanmaktadır. Hobicilerin ürün alıp alma konusunda fazla kısıtları yoktur. Paraya dikkat etmezler. Önemli olan manevi bir tatmin yaşayıp mutlu olmalarıdır. Ama geçimini temin eden arıcılar için muhakkak dikkat etmesi gereken unsurlar var. Bu da nedir? Girdi maliyetinin düşürülmesi. Buna özellikle dikkat edecekler. Zaten zaman zaman yayınlarımızda hep şunu söylüyorum ben. Minimum masraf, yani en azı masraf yapacağız ama en fazla gelir elde edeceğiz. Karlı bir iş yapacağız. Tabii ki bu arada sağlıklı ve kaliteli ürün üretme bizim temel şiarımızdır. Bundan kesinlikle ödün vermiyoruz. Mümkün olduğu kadar kalıntı düzeyi minimum olan ürün üretmeye çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu soruyu da bize arıcılık karlı mı abi? Arıcılığa gireyim mi, yapayım mı diyenler var. Değerli arkadaşlar, gerçekten arıcılığı bilimsel ve teknik anlamda yapıp içerisine göçer arıcılık veya kaliteli ürün üretme kriterini koyanlar buradan gerçekten kar elde ediyorlar. Pek çok arıcı arkadaşımız zaman içerisinde bizle görüştüğünde Allah razı olsun sizlerin sayesinde gelir elde ettim dediğine biz çok şahit olduk. Ancak bu böyle oturduğun yerde bekleyeceksin, para sana gelecek, bal sana gelecek, arı ürünü sana gelecek şeklinde olması mümkün değil arkadaşlar.
Emek sarf etmek lazım. Emeksiz yemek yok. Bu arıcılık sektöründe de böyle. Tabii yurt dışında arıcılık dendiği zaman farklı gelir kaynakları var. Örneğin polinasyondan, yani bitkilerin tozlaşmasından gelir elde edildiği söz konusu. Ülkemizde şu anda bu sektör daha yeni yeni emekleme aşamasında. Bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu olmadığı gibi bir de ne yazık ki bir bitki parselinin yanına arılarınızı koyduğunuz zaman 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 bitki yetiştiricisi tarafından dışlanabiliyorsunuz. Oradan uzaklaşmanız için eline gelen yapıldığı oluyor ki bu tamamen bilimsel ve teknik yetersizliğinden kaynaklanır bitki yetiştiricisinin. Bilseydi ki bal arılarının amacı, çalışma şekli nedir? Sizi hayatta oradan kovmaz. Aksine gelmeniz için tıpkı Amerika'da olduğu gibi kovan başına para öder. Peki arıcılık sektöründe karlılığı nasıl sağlayabiliriz? Değerli arkadaşlar, her şeyden önce ticarette temel bir prensip vardır. Malı alırken kazanacaksın. Üretirken değil, satarken değil. Bu ayrıntı çok önemli. O zaman buradaki kastımız ne? Biraz açalım. Değerli arkadaşlar, arıcılık yaparken kovan alacaksınız. Bunun hesabını yapmanız lazım. Kovanın dışında temel petek alacaksınız. Hesabını yapmak lazım. Fakat bunlar genelde bizim ülkemizde 3 aşağı 5 yukarı oturmuş sektörler olduğu için fiyatlar arasında tercihler yapabiliyorsunuz. Ancak arıcılıktaki önemli maliyet unsurlarından bir tanesi arıcılara bir takım reklamlarla kandırılarak verilen bazı ürünler. İhtiyacı olmadığı halde varmış gibi göstererek bir takım korku ve endişelerini öne çıkararak satılan ürünler. Bunlar da arıcılıkta maliyeti artıran unsurlar. Örneğin varroa, nosema, kireç hastalığı gibi olaylarda yapılması gereken uygulamalar ve ürünler bellidir. Ama bunların dışında yine cennete kadar vaat edilecek bir takım standartları olan kişiler size bazı ürünler veriyor. Bu ürünlerin çoğu arkadaşlar sizin maliyetinizi artırmaktan başka hiçbir şeye yaramıyor. Yarıyorsa ispatlamak zorundalar. Bunu her zaman söyledim ve o bilimsel çalışmaları gerçekten iyi niyetli olarak bekliyoruz. Ama yine söylüyoruz, bağımsız bilim adamı ve kuruluşlarca yapılacak. Şahsın kendisinin yaptığı çalışmaları kabul etmiyoruz. Çünkü dünyada böyle bir standart yok. Çünkü kuzguna yavrusu güzel görünür. Böyle bir dünya yok. Değerli arkadaşlar, mesela ihtiyacınız olmadığı halde almış olduğunuz vitaminler, mineraller, probiyotikler, amino asitler gibi olaylar veya keklerde ihtiyacınız olmadığı halde ne olur ne olmadığı aldıklarınız sizin maliyetinizi artırıcı unsurlardır. İşte bu girdi maliyetini düşürmeniz lazım. 5 tane kovan, 10 tane kovan da bunlar önemli bir para tutmuyor. Ama eğer profesyonelce yapıp 100, 200, 300, 500 arayla çalışıyorsanız masrafı 500'de çarpın.
Ve bunun gibi daha nice şeyi acaba deneyelim belki olur düşüncesiyle almış olmanız sizin maliyetinizi artırıyor. O nedenle ben her zaman söylediğim bir cümlemi burada tekrar ediyorum. Eğer harcayacak paranız varsa paranızı temel peteğe yatırın, kovana yatırın, şurupluğa yatırın, şekere yatırın. Bu sene kullanmasanız bile seneye enflasyon farkından yine kar elde ediyorsunuz. Kullanırsanız da üretimde kar elde ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu ince ayrıntıyı gözetmeden teknik, bilimsel ve karlı arıcılık olmaz. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi, ülkemizde arıcılık dendiği zaman akla her zaman bal endeksli arıcılık geliyor. Yani bal üretiyorsan üretiyor, üretemiyorsan bitti. Oysa çağdaş dünyada arıcılık dendiği zaman akla artık farklı şeyler geliyor. Dikkat ederseniz son yıllarda ülkemizde de dillendirilmeye başlanmıştır. Nedir? Balın dışına polen, arı sütü, arı zehiri, apilarnil, oğul, ana arı, daha bunun gibi pek çok olay ülkemizde artık para kazanma noktasına arıcıya katkı sağlamaktadır. Arıcı iklimsel değişikliklere bağlı olan balı Eylül ayına kadar ne kadar olacağını bekleyeceğine o döneme kadar balın dışında üretebileceği bir sürü ürün var. Özellikle ülkemizde arkadaşlar polen üretimi bu konuda gerçekten arıcının elini kuvvetlendirecek, gelirini artıracak birinci unsurdur. Hem üretimi kolay, hem saklaması kolay, hem pazarlaması kolay. Ve yaklaşık 1 kilogram bal fiyatına kadar satılabilmektedir. Ve polenin de özellikle çok renkli olanları piyasada iyi yer edinmektedir. Artı bir de arıcılar bunları tanıtmak, reklamını yapmak, insanlara anlatmak anlamında biraz çalışırlarsa emin olun çok fazla gelir elde edecekler. Ve sezon başında Nisan, Mayıs, Haziran aylarında normalde baldan para gelmeyecek olan bu aylarda fazlasıyla gelir elde edeceklerdir. Sırf polen satışından dolayı. Ve poleni de tabii ki taze olarak üretip taze olarak pazarlamalarını öneriyorum. Değerli arkadaşlar, arıcılıkta yine karlılığa etki eden bir diğer faktör. Bu satmış olduğunuz ürünlerin bireysel olarak fiyatları farklı olabilir. Ancak bunların karışımlar halinde piyasaya sürülmesiyle katma değeri yüksek arı ürünleri çeşitliliğini sağlarsanız daha fazla gelir elde ediyorsunuz. Tabi burada şunu özellikle vurguluyorum. Bu karışımlar gelişigüzel bir şekilde tamamen sizin deneyimlerinize göre değil, bunun belli kural kaideleri vardır. Onlara göre yapılacak ve her zaman arı ürünlerinde markalaşma öne çıkarılacaktır. Markalı etiketli ambalajlı ürün üretmek durumundayız, zorundayız. Bunun dışında çıkar yolumuz yok. Ve markamızı mümkün olduğu kadar da en sağlam şekilde, en dikkat çekici şekilde ticaretin gereklerine uygun olarak oluşturmak durumundayız.
Bunlar oluşturmadan çağdaş dünyada yer almak mümkün değil. Dar çevrenize yapmış olduğunuz satışlarla kendi ailenizin ekonomisine bir takım katkılar sağlayabilirsiniz. Ama geçiminizi arıcılıktan temin edeceksiniz. Muhakkak surette etiketli, ambalajlı, markalı ürün üretmek zorundasınız. Bunun da yolları ileride çeşitli videolarımızda gündeme getirip konuşacağız. Ancak daha kısa sürede ne yapabiliriz diye istiyorsanız arıcılar birliklerinden bu konuda yardım isteyebilir. Markalaşmanın önemi nedir, ne değildir, nasıl yaparım konularında yol gösterici olmalarını isteyebilirsiniz. Ve unutmayın ki arkadaşlar, çağdaş dünyada devletin koyduğu kanunlara göre ambalajsız, etiketsiz, markasız bir ürün satılması yasaktır. Bunun getirebileceği bir takım yasal sıkıntılar vardır. Bu tip olaylarda dikkatli olmakta her zaman fayda var. Ve özellikle bu karışımları pazarlama durumunda, tanıtım durumunda kaldığınız zaman da yine dikkat etmeniz gereken bir olayı özellikle vurgulamak istiyorum. Hiçbir arıcı arı ürünleriyle tedavi konusunda öneri geliştirme, yardımcı olma veya ürün pazarlama yetkisine sahip değildir. Çok riskli bir alandır. Bunu uzmanlarının yapması, söylemesi lazım. Aksi halde Allah korusun haksız yere bir takım insanların sağlığının zarar görmesine sebep olabiliriz. O nedenle biz arıcılar üreticiyiz. Arı ürünleri üreticisiyiz. Bunun hangi hastalığa şuna buna iyi gelip gelmediği bizim görev yetki sorumluluk sahamızda değildir. Biz sadece üretici olarak görevimizi en iyi şekilde yapacağız. Yeri gelecek arı zehrini üreteceğiz ama bunun tedavi amacı kullanımını uzmanları yapacak. Bizler değil. Bu noktada ince bir hassas çizgimiz var. Bunu özellikle net belirteyim. Propolis konusunda bunları da özellikle değineceğiz. Öyle propolis gelişi güzel bir şekilde isteyenin istediği zaman çözüp kullanabileceği, önerebileceği bir ürün değildir. Sonuçta kul hakkı var, tüketicinin hukuku var. Hangi açıdan bakarsanız bakın arıcının görev yetkisi sorumluluğunda olmayan sahadır bunlar. Değerli arkadaşlar, sonuç itibariyle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Arıcılıkta karlılık mümkün mü? Evet, mümkün. Karlılığın temel unsurları ürün çeşitliliği sağlamak, katma değeri yüksek ürün üretmek, mümkün olduğu kadar etiketli, ambalajlı ve markalı üretim yapmaktan geçmektedir. Ondan sonrası artık sizin ticari dehanıza kalmıştır. Kalın sağlıcakla.